Irklar katliama tabi tutuldu, gazlarla boğuldu. Hitler'in gaz odası gibiydi hepsi. Boğdular ve hayvan ırklarını yok ettiler. Şu an Türkiye'de yediğiniz her tavuk 3 markadır. Birisi Rost Piliç. Sitesine girin, bakın %95'ini, Türkiye tavuğunun %95'ini tek başına sağladığını söylüyor. Bakanlığın bana yazdığı resmi yazıya göre de 3 marka. İkisi Amerikan, birisi Fransız. 21 tane de tavuk üreticisi var. Bakın size buyurun bir hadis-i şerif. Peygamber Aleyhisselam dedi ki diyor Ebu Hureyre, İbn-i Mace'de var olan bir hadis-i şerif. Zenginlerin koyun keçi edinmesini emretti Aleyhisselatü Vesselam. Zenginler tavuk edindiği zaman köylülerin kıyameti kopmuştur diyor. Bugün 100 tane tavuğunuz varsa asgari ücret kadar geliriniz olur. Sadece 100 tavuk. Hiçbir maliyetiniz de olmaz, besleme maliyetiniz. O kendi kendini idame eder. Oysa bugün